Arkadaşlar hoş geldiniz YouTube kanalıma. Şimdi turşunun malzemelerini hazırladım. Kuracağım arkadaşlar. Suyu hazır. Komşum Ankara'da yapıverdi. Onun dayısı turşucu olduğu için güzel kuruyor. O da bana suyunu hazırladı. Bir kavanoz kurmuştuk Ankara'da. Bunu da köyde kuruyorum şimdi. Köy evimde. Köy bahçeme geldim ya akşamleyin. Şimdi turşumu kuracağım. Kapatayım şimdi, tutanım yok telefonu ya. Kurunca gösteririm. Turşuyu kurdum arkadaşlar. Suyunu da koydum. Turşu bitti. Turşuyu kurdum. Şimdi videomu kapatıyorum. Sabahleyin devam edeceğim arkadaşlar. Videoma abone olursanız sevinirim. Sabahleyin Allah izin verirse görüşürüz İnşallah. Sabaha çıkarsam. Turşuyu kurdum. En azından sabahta bahçe sulayacağım. Görüşürüz. Hoşça kalın. İyi akşamlar, iyi geceler. Allah'a emanet olun. Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Günaydın herkese. Hayırlı sabahlar. Şimdi bahçemi bir göstereyim size. Birazdan toplamaya başlayacağım sebzelerimi. Bakın arkadaşlar. Sarı kavunlarım büyüdü. Oldu mu onu bilmiyorum. Buradakiler de yeşil. Maşallah güzel büyüdü arkadaşlar bak. 5-6 tane de karpuz. Arkadaş karpuzlar büyüdü. Burada da var. Bayağı bir karpuz var arkadaşlar bak. Burada da iki tane var. Bakın arkadaşlar bayağı da büyüdü yani.
İki tane de burada var. Bir kavun, bir karpuz. Bakın arkadaşlar, domates dalı ufak ama kızarmış. Şunlar da. Bakın arkadaşlar, güneş yanığı oldu. Güneş yandı. Güneş yanığı. Hep yandı. Güneş yanığı. Evet. Kızarmış. San oluyor, san. Domateslerde san var. Maşallah. Büyük arkadaşlar bak. Kocaman domates. Maşallah. Şurada da var arkadaşlar da san olmuş. Bakın san. Şuna bak. San.
Güneş yanı arkadaşlar bak. Hep güneş yanı. Yanmış. Şuradaki güzel arkadaşlar. Daha büyük arkadaşlar. Güzel kızarmış. Burada şunlar Charlie. Bakın arkadaşlar, domatesleri topladım. Şunlar çok güzel. Köy domatesi. Yerli. Şu bayağı büyük arkadaşlar. Domatesler bu kadar çıktı. Allah bereket versin. Damlama buraya çıkmıyor arkadaşlar. Bu karak sulanmıyor domatesler de. Ben de bunları bir sulayayım. Ay, sivrisinek çok. Ne? Üf.
Arkadaşlar. Tohum kocaman. Bayağı büyümüş tohumluk. Arkadaşlar çok güzel.
Burada sulanıyor. Su tuttum. Bakın arkadaşlar. Şu tırtırlı salatalıktan. Salatalığıyla domatesi topladım. Şimdi biberleri toplayacağım. Bakın arkadaşlar, dolma biberi. Maşallah maşallah. Bayağı da var dolma biberi. Şuna bakın. Küçücük dalı. Maşallah. Dolma biberi. Şimdi ay kırdım dalıyla, tüh. Biberleri. Bakın arkadaşlar. Kapya biberi. Bunlar da kapya biberi. Kapya biberler.
Dolma biberi bu kadar çıktı arkadaşlar. Charleston. Sivrisinek çok arkadaşlar. Kollarımı yedi. Çok sivrisinek var. Bakın. Biber toplayayım. Biraz sonra devam ederiz arkadaşlar. Bunlar Charleston biber. Şimdi bunları da toplayayım arkadaşlar. Yoksa dalını tutmazsan kırılıyor. Dalını tutarak topluyorum çünkü. Bakın arkadaşlar. Şu domatesim. Şu da biber bilen salatalık. 5-6 kilo çıktı. Şu da semizotum. Şöyle çekeyim size de.
Kavunları suluyorum arkadaşlar. Pınardan gelen suyla kavunları suluyorum. Kavunlarım. Kendim ekmiştim ama daha dölü yok. Küçük. Bakın size göstereyim. Şu asma da kendi bitti. Şu asma. Kendi bitti bu asma. Bayağı da büyüdü yani. Ulasır attı. Şurada size kavunları göstereyim, kavunlar. Azıcık. İşte arkadaşlar bak. Kavun. Bunları kendim ekmiştim. Bak bir tane de orada var. Kavunları suluyorum arkadaşlar. Az bir şey kaldı. Ben de şimdi sebzelerimizi size göstereyim. Bu semizotu. Şu kadar da salatalık çıktı. Şu da biberim. Şu da domatesim. Maşallah gene bir sürü çıktı. Bize yeter, yememize yeter. Turşumuzu da kurduk Allah'ın izniyle. İki de kabak buldum. Şöyle size köyü göstereyim. Kabaklar arkadaşlar. Gülleri açmış.
Bakın fasulyelerim çok güzel, kolsuz ama dölü yok. Arkadaşlar sabah kahvaltısı hazırlıyorum. Yorulduk. Bahçeyi suladık, bahçeyi topladık. Şimdi de kahvaltı. Biberle domates yapıyorum. Şurada da etim var, ısınıyor. Köy domatesi. Domates bahçemden, biber bahçemden. Kahvaltımı hazırlıyorum şimdi. Şurada da hazırlıyorum da. Biz biberi, domatesi böyle de seviyoruz. Menemen de seviyoruz ama böyle daha çok seviyoruz. Eşim böyle daha çok seviyor. Domates, biber. De köy şeysi ürünü. Şöyle hazırladım arkadaşlar.
Kahvaltımız hazır arkadaşlar. Acıktık. Çünkü bahçe suladım. Ürünleri topladım. Kahvaltıyı hazırladım. Bize afiyet olsun. Size de iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.